makbule. buran sonunda geliyor ha. Ya. Yasta olmasına rağmen dayanamamış. Gelmeye karar vermiş. Ah canım. <laughs> e, ee, geldi. Ah baksın. Ulan. E, yani. Yok ya. Geldi işte adam sonunda. Merhaba, merhaba. Merhaba. Nasılsınız? iyi misiniz? E işte. Fena <laughs> Yaşasın be Çok yaşa yavrum. İpotöpeyim. Buyurun size aldım bunu. Ay çok teşekkür ederim. <laughs> ne oldu yerim? Ay öpmeyin Burhan Bey istemiyorum. Sabah akşam görüşüyoruz zaten de, tamam. Öpeyim, Ay öpeyim. öpme ya öpme. <laughs> ee, Burhancığım gel. Gel otur canım gel. Ay ne kadar güzel çikolatalar. <laughs> şekleri de yolda geliyor. Ee Tahsin Bey amca nasılsınız? İyisiniz inşallah. İyiyim iyiyim. Şu anda çok iyiyim. Sağ ol Burak Allah iyilik versin maşallah. Maşallah. Türk gibisiniz. <laughs> Saç sen nasılsın? İyiyim canım. Ne yaptın akşamüstü? Gelen giden oldu mu? Gelen giden mi kim mesela? Yani böyle baş sağlığına falan. <laughs> Ay diye benim aklıma geldi elim ayağım Ay benim babaannem çok mübarek bir insandı. Çok mübarek. Onunla ilgili birkaç anımı anlatmak istiyorum. Aklıma gelmiş ki. <laughs> babaannem hep derdi ki... ...hep şunu söylerdi. Toprağı bol olsun. Çok böyle tatlı bir kadındı. İki bayram arasında nişan olmaz. Nikah olmaz. Doğru muyum? Ama Burhancığım bayrama daha çok var. Sen konuya gir bakalım. Baksana üçüncü çayları içtik ya. Ama yani... Baba... Ee... ya aklıma geldi kusura bakmayın. Babaannemin daha cesedi soğumadan böyle konuşmalar yapmak bana biraz böyle tırs Hayda. Abi ben şu anda yastayım. <laughs> Gerçekten yastayım. Anlıyorum tabii ki çok hayırlı bir işin ön görüşmesi için toplantıdayız biliyorum. Allah kahretsin bunu da biliyorum ama ne Tiskeli. Burhan. Bak Burhancığım sen şu konuşmayı bir an önce yap, adet yerini bulsun. Hadi canım, hadi ya. Aslı, ne oldu? Ay bu yavrum lafını kaldırabilir miyiz? Hiç hoşuma gitmiyor bu. Nereden çıktı bu? Ey ee, o bunu konuşalım. Hemen bu konuyu konuşalım. Benim için konuşmamız gereken bir konu. Konuşalım hemen bunu. Konuşalım mı? Açık açık ama. Ha, konuşalım bence. Mahsur yok. Konuşalım. Ne var ki? Sen Nasıl bir hitap tarzı istiyorsun benden? Yani atır diye bir şey ben öyle söyleyeyim. Almaksız. He? Ne oluyorsunuz yahu? İş yerinizdeki problemleri buraya getirmeyin. Sen devam et Burak. Ee... şey... e şey biz Makbule Hanım'la tanıştık, anlaştık. <laughs> e, ee, kendisiyle niyetimiz... E, ...şey... E, ...ciddi. Ha? Ciddi. <laughs> ne oluyor be cık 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 cık? E, ee, kendisiyle biz bir... Yola çıktık. Ee, eğer siz de ailecek izin verirseniz birbirimizi tanıyacağız. Evet. Ee, devamı yok. Devamı yok mu? Ee, var. Ee, eğer izniniz olursa da bu yazın e, işi resmiyete bağlayalım diyoruz kısmetse. Oh! <laughs> Ay ne güzel! Ay şimdiden tebrik ederim sizi, mutluluklar dilerim. Sağ ol yenge. Ah maşallah maşallah. E, yaza düşünüyorsunuz ha? <laughs> evet öyle düşünüyorlar. Bakalım e, biz kızı vereceğiz mi? Bir de o var tabii. Ya sakin. Ama yani bence çok uygun bir çift oluyorlar yani her açıdan. Sağ ol enişte. Heh. E, e hadi. Artık hayırlısı olsun değil mi Tahsin? Vallahi bu bir ön konuşmaydı. Sadece izin istediler. Bundan sonra bir beraberlikleri devam edecek. Birbirlerini daha yakından tanıyacaklar. Çok uzatmadan hemen bir yüzük. <laughs> Tabii son söz gene hamiyetlerde. Ama bence artık görüşmelerinde yani şimdilik bir sakınca yok. <gülüyor> <gülüyor> Harika oldu bu. Hadi bir pasta keselim ha. Hadi kızım kalksana Aslı'cığım. Pasta keselim, hay yaşasın. <laughs> Asiyeceğim, sen bir şey söylemedin. Ne söyleyeyim? Ne söyleyeyim, ahlaksız? Hem bana romantik mektuplar yazıyorsun, hem Makbule ile evlenmeye kalkıyorsun. Hız düşmanı alçak. Ayıp değil mi? İnsan hiç mi utanmaz kendinden? Ne demek o ya? Ne, ne mektubu kızım? Bir haftadır bana mektuplar geliyor. Aslı seni şöyle beğeniyorum, böyle beğeniyorum bilmem ne diye pis sapık. Bu ya, bu ya Ben bir şey yollamıyorum. Öyle bir şey göndermiyorum ya. Hadi ya. Getireyim mi mektupları herkes görsün. Ne diyor Aslı lan? Ne mektubu bunlar? Aa, vallahi ben göndermedim. Gerçekten öyle bir Aşk olsun Aa, ama Aslı yani ben öyle bir şey gönder. <laughs> Makbule deli müsün nesin ya? O nasıl bir ifade kocaman ya? Ben öyle bir şey yapmadım diyorum. İşte kalın. İşte al kanıt. İşte utanç belgesi. Bak ne yazmış mektupta Burhan Bey? Fiziğin ondan sonrasında zekan beni çok etkiliyor. Seninle dünyanın öbür ucuna giderim. Bebişim. Ne demek şimdi bu? Bebişim mi? Ya herkes kullanıyor. Allah ne belli benim yazdığım. Not defterinizi bulduk Burhan Bey. Bak. Bak aynı yazı bak. El yazısı aynı. açtınız. Ay üstüme iyilik, sağlık. Burhan! Öldürürüm lan ben seni. Terbiyesiz, terbiyesiz. Bana da bana ne yap? Burhan Bey? Lütfen ama, lütfen. Her şeyin mantıklı bir açıklaması var. Nedir? Söyle duyalım bakalım. Aslı benim kardeşim. Her zaman benim kardeşim. Ben o mektupları Başkası adına yazdım. Kim adına yazdın lan? Kim? İsim ver lan. İsim ver! Yani şey... Aslı'ya platonik olarak aşık, zavallı bir arkadaşım adına yazdım. Kendisi eli kalem tutmuyormuş. Ben de yardımcı oldum. Şimdi hava atmak gibi olmasın ama benim dil bilgisim iyi. Detayları ayırabiliyorum. Ondan dolayı yardımcı oldum. Yani ne bileyim olayım buraya yaparacağını. İnşallah <laughs> izlettir. Kim ama kim? Burhan'ın çiçeği. Mutluluklar dilerim. Ee. Kim dedik Burhan Bey? Kim? Şey kimse. Bir arkadaş ismini verin. Allah Allah hangi arkadaş acaba Burhan Bey? Bana pek inandırıcı gelmedi. Aman be bu da kendini bir şey zannediyor. Sen benim tipim değilsin ki bir kere. Sen çocukluğumuzdan beri benim sadetimi egelledin. Sen benim başıma bela ay, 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 Gel buraya, ay, gel. Ay, gel. Gel buraya. Ay, ay. Ay. Yapmayın ya, kızlar, ya, yapmayın! Ya, yapmayın ya. kızlar, yapmayın! Ya, kızlar ya. hayır, hayır! Yapmasana, yapmasana! Ya, ya. ya, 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 ya. Dur be, bir dakika! Ya, ya. Burhan Bey, sizden bir isim istiyorum. Aslı'ya platonik olarak aşık olan arkadaşınız kim? Bu mektupları size kim yazdırdı? Selim'im. <laughs> şey bir arkadaşım yani söyleyemem gerçekten ismini veremem yani. Fe, fe Allah. Ya rezillik diz boyu. Ne demek oluyor bu? Oh, ben mutluluklar dileyim. Artık gideyim. Ay teşekkür ederiz Gaffı. Yani kapıcıya bile rezil olduk ayol. Burhan Bey, Aslı'ya bu mektupları siz mi yazdınız? Burhan konuş. Ben yazmadım diyorum ama. Ayıp ediyorsunuz. Ya arkadaşım bana bir recada bulundu. Dedi ki ben dedi uzaktan dedi Aslı Hanım'a dedi hayranım dedi. Bana dedi mektup yazar mısın dedi. Benim elim kalem tutmuyor dedi. Senin dil bilgisin iyi dedi. Ben de dedim hani yardımcı olayım yazdım ettim. Olay bu kadar yani. Kim bu arkadaşın? Kim lan? Burak Bey hadi söyleyin müşterek yaz sadetimiz mevzu bahis hadi. Of. Söyleyemiyorsunuz değil mi? Serkan'ın oyunu mu garantiledin? Ay zaten garantiydi yaprak. Çocuk beni beğeniyormuş. O zaman açıklıyorum ismini. Ee, i̇ş yerinden Sirkan. Serkan mı? He, reklam bölümünde Serkan var ya o. Aslı Hanım'a uzaktan platonik bir aşk besliyormuş. Ondan yani. Aa! Sen tanıyor musun bu herifi? Vallahi biz kızlarla da tahmin etmiştik de işte. Madem tahmin etmiştin... ...ne diye Burhan Bey'i zanlı altında bırakıyorsun ha? Saldırı kalır mısın? Bir dakika. Bak, Gel buraya. <laughs> Gel. Madem öyle... ...sen neden bu adama yardım ve yataklık yapıyorsun Burhan Bey ha? Aa, bana dedi ki eğer dedi ben dedi ona dedi mektup yazmazsam dedi gidip karşısına konuşacağım dedi. Hislerimi anlatacağım dedi. Bak sen şu münasebetize ya. Ben de öyle söyledim ya. Sen dedim kendine gel. Burada dedim evli baklı bir kadın var dedi. O zaman şöyle yaparız dedik. Ee, bir mektup yazarız. Bu sanatçılara gönderiliyor ya hayran mektubu gibi bir şey. Öyle bir şey yazarız. Geçiştiririz diye düşündüm. Yani öyle mektuplarda da dikkat ettiyseniz... ...öyle kaba saba terbiyesiz bir şeyler yok. Haşa. Sadece böyle iltifat gibi şeyler. Öyle mi Aslı? Evet. Yani Allah için öyle. Evet. Yani ben ne bileyim çocuğun bunu göndereceğini... Allah'ım ya Rabbim genç çocuk nasıl böyle bir şey yapar? vah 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 vah. Ay şu canım Mark en güzel günü. Bak ne hale geldi. Evet ya. Gel buraya sana. Boş Ya siz benim çantamı karıştırdınız. Ne ayıp şey. Ela... ...sen sadece ofis partilerini değil... ...benim kalbimi de <laughs> Teşekkür ederim Serkan. Ela... Senin evlenir misin? Ulan sen benim karıma mı aşıksın? Sen Aslı'ya aşk mektupları mı yazıyorsun lan lavuk? Aslı şu uzun boylu mı? Bilmezlikten gelme lan. Sayfa sayfa yazdıkların elimde be. Üstelik onları da başkasına yazdırmışsın sen. Cahil herif. Bu ne demek oluyor Serkan? Anlamadım ya. Bu hayvan bir haftadır evli baklı bir kadına aşk mektupları yazıyor. Elimde delillerim var. Ben şüphelenmiştim zaten. Ela, şş, nereye canım sen? Otur bakalım. Demek sen o maviliklerde boğulmak istiyorsun ha? Asıl ben seni <laughs> boğarım lan. Asıl ben seni boğarım lan. Asıl ben seni boğarım oğlum. Boğarım lan seni. Boğarım lan. Anadolu'dan kop gel düz git. altın eden sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.